Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. bin aboneye özel dört x dört yüz cash çekilişimiz çok yakında. Bunu kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yani İşsiz Mühendisin Farm Günlüğü adı altında dokuzuncu bölümümüz, bölümümüzde karşınızdayız. Şimdi videoyu bir önceki videoda premium bitmeden önce bitirmiştik. Premiumumuz altı saat kalmış şekilde bekliyor. Bu ay Switch Pre yerine D C Pre çeksem mi diye düşünüyorum. Yalnız henüz bir karara varamadım. Şöyle baktığım zaman pusumuzu açalım hemen. Bizim ortalama olarak bir aylık pus giderimiz arkadaşlar. Premium'u saymazsak ee, V I P K üç yüz elli cash, Perimiz yedi yüz cash, Patosumuz dört yüz seksen cash. Onun yanına iki Magic Bag koyuyoruz. iki yüz cash de o. Toplamda bin yedi yüz otuz cash sadece pusumuzun gideri. Tabi bunun yanına asetten alacağımız tatlı ve kanadımız da var. bin yedi yüz otuz cash bizim net giderimiz var zaten. Biz bunu şöyle baktığımızda eğer D C pre alırsak artı iki bin iki yüz cash diyelim. üç bin dokuz yüz otuz cash'e kapatabiliyoruz. Eğer ki D C pre yerine Switch pre alırsak o da üç bin altı yüz cash artı üç bin altı yüz cash dersek beş bin üç yüz otuz cash'e geliyor. Yani yaklaşık olarak bin dört yüz cash'lik bir fark var arkadaşlar. Çok ciddi bir fark. Yani bilemiyorum nasıl olur. beş bin iki yüz K C çektim şimdilik. Eksik kalırsa biraz daha K C çekeceğiz. Bunu da cebimizden verdik. Bunun nedeni ise normalde pazar, yani bankayı komple satacaktım ben. Hani ne kadar çıktıysa çekecektim. En başta da söylemiştim zaten. Ee, oyun içerisinden ilk başlarda oyuna yatırdığım parayı kendi cebime alacağımı söylemiştim ama hani, e, şu an pazar çok düştü. Yani düştü derken Silver Gem'ler etkinlikten dolayı fiyat düşüşü yaşadı. Onun yanında krowaz taşlarında biraz düşüş var. Ee, daha öncesinde bir parti taş satmıştık. Şimdi biriken taşları biraz bekleteceğiz. Fiyatlar tekrar arttığında satacağız. Ee, bakalım şimdilik bir premiumumuzu, pus itemlerimizi bir alalım. Kanatla tatlıyı da alacağız etkinlikten. Onu da alalım. Hatta hazır başlamışken hemen kanat ve tatlıyla başlayalım. Direkt kırdırmayacağım. Premiumu kırdırdığım zaman aynı anda kırdıracağım. Evet, yüz doksan M'imizi aldık. Hemen gelelim. İndirimliden alalım arkadaşlar. Şu şekilde kanadımızı ve tatlımızı aldık. Şimdi bir şey denemek istiyorum. Eğer olursa güzel olacak. Bunları buraya bir bırakalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yan çarımıza girdik. Bunun nedeni bu etkinlikten indirimli ürün almayı acaba diyorum hesap için mi bir tane verdiler yoksa çar için mi, onu denemek istiyorum. Eğer ki Char içinse şu anda buradan da bir tane indirimli alabileceğiz. Deniyoruz. İnşallah char içindir. Evet, char içinmiş arkadaşlar. Bir tane de buradan aldık. Bu şekilde indirimli olarak depolayabileceğiz. Aynen böyle. Evet, bunları aldığımıza göre. Şimdi bunları bankamıza atalım. Pusumuza girelim. Pusumuzdan da alacaklarımızı bir alalım bakalım arkadaşlar. Şu şekilde çekmiş olduk arkadaşlar. Buranın toplamı bize beş bin yüz keşe mal oldu. Yani yok. Evet, beş bin yüz keşe mal oldu. Valkyrie almıyoruz. Valkyrie'yi e, önümüzdeki ay geliş gelmesini bekleyeceğim. Atak Valkyrie gelmesini. Aslında bu aylık H P veya defans Valkyrie alıp e, buffsız e, dış kro farmı deneyebiliriz. Bir bakalım önümüzdeki günlerde ona da karar veririz. Belki bugün de alabiliriz. Şu an çok fazla para harcadık zaten. Bankamızda da nakitimiz kalmadı. iki G B nakitimiz kaldı. Bunu da arkadaşa vereceğiz. Zaten üç yüz yirmi M'de arkadaşa borcumuz olmuş oldu. Onu ne yapacağız? En kötü buradan item satacağız arkadaşlar. O şekilde karşılayacağız. Şimdi biz hemen bu premiumlarımızı falan kıralım. Zaten üstüne binecek bunlar. Ee, V I P Key'imi de hemen kırmayacağım. Bu arada bilginiz olsun. Ayın sekizine kadar V I P Key'imiz var. V I P Key'i bankaya atacağız. Eee Patosumuz bugün bitiyor. Perimiz bugün bitiyor. Tatlımız ayın altısında bitiyor. V I P K ile tatlıyı o aralarda kırarız. Şimdi bunları tekrar bankaya koyalım ve e, premiumumuzu kırıp farmımıza geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi premiumumuzu kırdık. Şöyle otuz günümüz var. Hemen D C Pre'ye geçelim. Şuradan kanadımızı kıralım arkadaşlar. Sanırım buradan kırıyorduk. Julien'den aynen. Şimdi arkadaşlar itemlerimizi hallettiğimize göre hemen J R'ye de beş dakikamız kalmış. Gidelim skillimizi sıfırlayalım ve Berserker'e dönelim. Daha sonrasında Eslant'a geçelim. Ee, Patos'u göstermedik. Şöyle ona da bakalım. Normal atağımız, mele atak ve skill'lerimiz yüzde iki artı, yüzde artı iki damage. Priest'e karşı artı üç damage artışımız var. Düz A P'miz üç bin üç yüz otuz iki arkadaşlar. Şimdi Eslant'a geçelim ve orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, tıkladık, tıklamadı. Daha sonrasında tekrardan tıkladım ama bu sefer de almadı. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun diyelim. Devam edelim şimdi arkadaşlar. Ee, Kia ve arkadaşımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Kendisi takipçimizmiş. Ee, aynı zamanda bu arkadaşımız pazara yeni başlamış. Trina ve unique itemler alıp satıyor. Eğer ki ihtiyacı olan varsa arkadaşa ulaşabilirler. Ee, kendisine buradan selam olsun. Aynı zamanda bir de Tomris Hatun arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Az önce elimizde kalmış olan dört tane M D'yi hani pazara koy, koyuyordum, çok satılmıyordu. Ee, Bay'dan bay açmıştı kendisi de, ona verdik. Ona da teşekkür ediyoruz. Kendisi de iyi dileklerini iletiyor bize. Sağ olsun, ona da buradan selam olsun. Şimdi Ee, geçelim şu takıları bir kırdıralım hemen. Takılarımızda Blue Dragon bakalım ne verecek. Bir tane verdi. Güzel. Bir kristalimiz var. Şunu da bir atalım. İki bu verdi. Güzel. Priest'i kıralım. İki de bu verdi. İyi. Elf'i verelim bakalım. Bir. Sağlık olsun. Kurseyi atmak geldi içimden. Dört tane verir mi? Nerede? Güzel. Şimdi bunu Godness'ı da atalım. İki de bu verdi. Bu da önce şunu atalım. Oo, kutu geldi. Güzel güzel arkadaşlar. Şimdi Antalya Ring var. Geçen U T C'den düşürmüştük biliyorsunuz. Ee, bunu da bir atalım bakalım. Kıralım. Bir tane attı. Şimdi gidelim şu kutumuzu da kıralım. Bir bakarsanız güzel bir şey alırız ha. Ne dersiniz? Çok sanmıyorum ama biliyorsunuz hiç şansım yoktur bu tarz şeylerde. Bunu nasıl kırıyorduk? Forget'in Accessory Box'mış. Hadi bakalım. üç, iki, bir ve bıraktık. Old P P attı. Ata ata ve gidip onu da kırdıralım o zaman, ne yapalım. Tabii bu bugünün farmı ile ilgili bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi premiumumuzun, yeni premiumumuzun ilk farmına başlayacağız ve A F K olacağız. Şöyle flash'ımızı basalım. Üzerimize bakalım. kırk dört K paramız var. Onlu geniye otuz altı tane geniye hammer'ımız, sekiz yüz tane mana potumuz var. yetmiş yedi dakikada geniyemiz var üzerimizde. Artık bu saatten sonra farmladığımız her şeyi, e, kaydedeceğiz. Bir köşeye yazacağız ve bir ay boyunca ne kadar farmlamışız buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen Priest'imizden açalım geniyemizi. Şimdi artık A F K olarak bırakalım ve bakalım ne kadar farm atacağız. Priest'imizin üzerinde şu anda, e, üç yüz K paramız var. Artık sabah ona da bakarız. Ona ne kadar para gelmiş, ne kadar gitmiş göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi slottan çıktık. Geniye farmımızı bitirdik. Şimdi hemen dış Krowaz'a geçeceğiz. Arkadaşımızla beraber kasacağız orada. Şöyle bir altı yedi saat, bilmiyorum ne kadar kasacağımızı, bakacağız oraya. Şimdi slottan ne aldığımıza ve ne kadar kastığımıza bakalım. yetmiş yedi dakika geniyemiz, onlu da geniye paketimiz vardı. Ee, şöyle beş tane geniyemiz kaldı. Yani, e, on saat desek kırk dakikada buradan çıktık. Yani dokuz saat yirmi dakika falan farmlamışız toplamda. Üzerimizde on üç dört yüz para oldu. on üç üç yüz bir nakit para kasmışız. Üstüne altı yüz tane potumuz gelmiş. Priest hiç pot yememiş. Yaklaşık yirmi beş tane falan fazladan gelmiş. Onun dışında beş tane M S'miz burada var. iki tane M S diğer Priest'imize geldi. Life for Fun'a. Ve gelen itemlerimizde toplamda on sekiz yirmi tane M D, bir tane I B, bir tane de I I arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlar. Zaten sadece M D ve I, I, I B bunlar yirmi yirmi iki M'e yakın yapıyor. E, on üç üç yüz de buradan almışız. otuz beş M.
altı yüz tane de potumuz var. Pot hiç yememiştik. Şimdi çektim üzerime arkadaşlar. kırk sekiz tane pot yemiştik sadece. Ee, geldik şimdi slota. dört kişi, iki, bir Priest, bir ben warrior olarak. Bir de Adem arkadaşımızın Priest'i ve kendisi. Slota gireceğiz arkadaşlar. Direkt aşağıda başlayıp yukarıya çıkacağız. Hiç T S basmayacağız. Sadece atak S C giderimiz olacak ve ağaç S C. Onun dışında bir şey harcamayacağız. Şimdi bir slota girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi dış krowaz slotundan çıktık. Yaklaşık saat on bir kırkta girmiştik galiba. Şu an saatimiz akşam dokuz yirmi. Ee, full farmlayamadık. Tabi ara ara boşluklar vermek zorunda kaldık. Ee, öldük. Geri kalkmak için işte server değiştirip Lüfer'e düşürdük çarı. Birkaç kere böyle bir işlem yapmak zorunda kaldık. Zaten X P'ten de fark edebilirsiniz. yüzde iki yetmiş beşe düştü X P'miz. Yaklaşık beş altı sefer falan olduk. Geldiler, bastılar. Onlar bizi kesemedi. X P öldük o yüzden. Ya da biz kendimiz X P öldük. Öyle şeyler oldu. Ee, şimdi sonuç olarak arkadaşlar şöyle üzerimizde yüz on üç dakika artı beşli de geniyemiz vardı. on sekiz dakika geniyemiz kaldı. Üzerimizi açtığımızda da ikili geniyemiz kaldı. Yani üçlü geniye harcadık. altı saat oradan. doksan beş dakikada üzerimizden harcadık. yedi saat otuz beş dakika. yedi buçuk saat gibi bir farm atmış olduk. Üzerimizde on üç üç yüz paramız vardı. Şu an elli üç milyon para oldu üstümüzde. otuz dokuz nokta yedi M'lik bir nakit gelirimiz oldu. Bu, e, bölünmüş hali arkadaşlar. Toplamda yetmiş dokuz nokta dört M'lik bir farm atmış olduk nakit olarak. Onun yanında da taşlarımız var. otuz altı tane taş aldık arkadaşlar. Evet, şuradan bakarsak arkadaşlar bugünkü attığımız farm şurası. Bunun toplam değeri yaklaşık olarak iki yüz kırk altı milyon arkadaşlar. yedi buçuk saatte iki yüz kırk altı milyonluk farm atmış. Oldukça güzel bir drop. Yani yaklaşık yüz yirmi üç milyon kişi başı farm yapmış oluyoruz yedi buçuk saatte. Güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek, edeceğiz. Ee, günlük yani yaklaşık hedefim iki G B'nin üzerinde farm atmak. Çünkü öbür türlü kurtaramayacağız. Biliyorsunuz Switch Premium'umuz, işte oyumuz, buyumuz, pusumuz derken bayağı bir para harcadık. Yani bu hafta, e, pre ve pus itemlerine yatırdığım nakiti geri almak istiyorum açıkçası. Çünkü zor bir durumda kalacağım yoksa. Evet arkadaşlar, şimdi geldik J R'ye tıkladık. Şöyle dört yüz altmışlarda tıkladık. Girdik şimdi J R'mize. Evet, Uğur arkadaşımız D B olarak burada. Vira var, Priest. Bir tane magemiz var. Warrior'umuz iyi gibi The Kings'ten. Bakalım bakalım nasıl olacak arkadaşlar, göreceğiz. Şimdi J R sonunda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, son dakika adamlar geldi. Umarım bırakmamıştır arkadaşlar. Lütfen. Son saniye deva kaptırılır mı ya? K S'ye verdik ve gidip adamlara daldıkları için verdik. Ee, bu arada arkadaşlar Lady Fire arkadaşımıza, takipçimizmiş kendisi de, şöyle videolara selamlar demiş. Biz de selamımızı iletelim. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, e, şimdi farm slotu olarak bir deneme yapmak istedim. Onun için e, gidiyoruz bakalım. T V slotunu deneyeceğiz. Bir deneyelim. Belki bir şeyler alabiliriz. Yani daha önce hiç denemediğim bir slot. Yorumlarda da bazı arkadaşlar belirtmişti. Klandan da birkaç arkadaşım belirtti. Bir deneyin dedi. Bir deneyelim bakalım. Bir bakarsınız güzel droplar alırız. Evet, şimdi geldik slota. Bir deneyelim bakalım. Yani beş K hiç mana yemeden yapacağız. Priest'imizden de geniye açacağız. Full slot döner mi bilmiyorum. Bir bakacağız. Sanmıyorum döneceğini. Bakalım şöyle yüz on dakika geniyemiz var üstümüzde. otuz nokta iki M paramız var. yedili de geniyemiz var. yedi tane de geniye hamurumuz var. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Atak S C bastırmayacağım. Bastırmadan döndüreceğim. Sadece ağaç S C bastıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi T V slotundan çıktık. Şöyle baktığımızda altmış sekiz dakika oldu. Ee, yalnız çıkmak zorunda kaldım çünkü U T C var bugün. U T C'yi deneyeceğiz. Üzerimizde bir tane V B var. Bir tane V B'de Priest'in üstüne geldi. Onun ekstrasında biraz nakit, bir de bir tane bize M S geldi. İki tane e, diğer Priest'imize M S geldi. Yani slot üç tane de M S atmış oldu. Nakit olarak Priest'imizde bin üç yüz nakit var. Bize de yanlış değilsem beş yüz K gibi bir nakit gelmiş arkadaşlar. E, hepsini toplu bir şekilde daha sonra göstereceğim iki saate tamamladığımızda. Ancak şimdi U T C için gerekli hazırlamaları yapayım ben. U T C'ye girmeyi deneyeceğiz. Girebilirsek inşallah güzel olur. Belki güzel de bir iki drop alabiliriz. Bakalım neler olacak, göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi U T C için açtık. Şöyle giriş ekranımızı kısaca anlatmak istiyorum. Bookluyoruz arkadaşlar. Yani daha önce mutlaka B F'de filan buklama yapmışsınızdır veya J R'lerde. Buklama işlemi yapıyoruz. Burayı böylece açtık. Buradan da son sayfaya şöyle baktığınızda birinci sayfadan son sayfaya getiriyorsunuz. Ya da bir önceki sayfaya getiriyorsunuz. Ben duruma göre değiştiriyorum onu. Azalmaya başladığında dakikaya şuradan bakıyorsunuz. elli dokuzuncu dakikada artık dakikaya bakmanıza gerek yok. Bir dakika boyunca burayı takip ederek buradan giriş yapabilirsiniz. Umarım yani dediğim gibi girebilirsiniz siz de. Ee, zor bir şey açıkçası. Bilgisayarı kasanlar bu şekilde yapabilir. Kasmayanlar gidip orada direktman yapıyorlar bunu. N P C'nin içinde. Benim bilgisayarım çok iyi olmadığı için ben bu şekilde giriş deniyorum. Bakalım, umarım bugün de girebiliriz. Girersek güzel olur. Şu anda bir buçuk dakika var. Giriş esnasında videoyu açamayacağım arkadaşlar denerken. Çünkü çok kasıyor bilgisayar. O yüzden video kapalı bir şekilde eğer girebilirsek videoyu açarız. Giremezsek de gene açacağız zaten. Evet arkadaşlar, giriş yaptık.
Gayet güzel oldu. Bu hafta da girdik. Umarım bu hafta artık drop alabiliriz. İnşallah alabiliriz. Alırsak çok güzel olacak. Şimdi bir parti bulalım önce. Ondan sonra tekrardan videoyu açarız. Evet arkadaşlar, şöyle e, atak vermeye başladık. Bir partiye girdik ama karma bir parti oldu. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım bakalım hayırlısı olsun diyelim. Atak vermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk odayı bitirdik. E, iki kutu da bizde kalmadı. Şimdi süre bitti. Şimdi şu görevi verelim. yirmi beş milyon X P'mizi aldık. Güzel. on tane de kutumuz oldu. Şimdi onları kıracağız. Evet arkadaşlar, şunları bir kıralım bakalım. Ne dersiniz? Bu sefer bir şey alabilecek miyiz? Ben hiç sanmıyorum da. Hadi bakalım. Bu sefer kardeşime kızdıracağım. Bakalım o bir şey alabilecek mi? Biz geçen hafta bir şey alamamıştık. Evet arkadaşlar, tıkladık şimdi C R'ye. on yedi saniyemiz, on beş saniyemiz var. Bir girelim bakalım J R'ye. Ondan sonra takım nasılmış göreceğiz. Yani çok iyi değil arkadaşlar takım. iki varıyoruz gene. Diğer varıyorumuz iyi gibi. Bakalım magemiz var. Yani umarım iyidir. Göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, J R'yi kazandık. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir X P'ye geçelim. Unutmadan. Evet, e, Akbaba arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Kendisi selam yollamış. Hemen biz de selamını iletelim tabii ki sizlere. Güzel bir J R oldu. Hızlı bir sonuç aldık. Bir blue gem, bir blue kutu, bir de e, üç tane de silver gem aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, artık burada bitirelim. Yani ciddi manada baktığımda şöyle videoları izliyorum. Kendim editledikten sonra oturup bir izliyorum. İzledikten sonra paylaşıyorum. Aslında artık böyle e, bir rutine girdi. Nasıl oldu Ben de anlamadım. Birazcık içerik değiştirmemiz lazım. Ne yapsak onu düşünüyorum. Hani e, farm sürekli dış kuroya dönüyor. Ya da gidip birazcık aoc, e, S G tarzı yerler farmlayıp P K ile karışık atayım diyorum. Ama yanıma kasacak birini bulamıyorum. Kendi Priest'imi de götürüp A O C'da geniyi açamıyorum. Yani açtığım zaman anında gelip vuruyorlar zaten. Öyle bir sorun oluyor. Yalnız bundan sonra artık e, düşüncem şu yönde: haftada iki tane farm videosu paylaşayım. Hani Warrior'la farm videosu haftada iki tane paylaşayım. Gene günlük bir video atmaya çalışacağım. Hani diğer farm videolarından, ekstra farklı karakterlerden o şekilde atmaya çalışacağım. Haricinde işte gem kırarız, upgrade yaparız. O tarz videolar da çıkartırız. Biraz daha e, böyle eğlenceye yönelik bir e, video içeriği düzenlemeye çalışacağım. Sadece farm değil. Şimdi bu videoyu burada bitirelim. Normalde net bir hesap yapacaktım ama hani e, birkaç arkadaştan öneri geldi. Dediler ki e, videoları biraz daha canlandır. Ben de öyle deyince ne kastığımızın çok da bir önemi yok açıkçası. Zaten ara ara video içerisinde biz slotu keserken ne kastığımızı söylüyoruz. Gün sonunda ha toplamışız ha toplamamışız. Hadi toplayacak olursak bu video içerisinde ne yaptık? Ee, iki kere Raven farmı yaptık. Bir kere dış krowaz yaptık. Sırf sıkılırsınız diye gün içerisinde yaptığım farklı bir farmı mesela koymadım videonun içerisine. Hiç video bile çekmedim. Ee, onların gelirini hiç koymadım üzerime. Yani baktığımızda dış krovazdan kişi başı bir G B'nin üstünde para aldık mesela. Raven'den hiç almamış olsak elli altmış milyon para almışızdır. Yani gene iki günde biz iki G B gibi bir para kasmış olduk aslında. Üzerimizdeki nakiti de bakarak. J R'leri falan zaten koymuyoruz. Amacımız farm, tamam, güzel ama e, sizin de eğlenmenizi istiyorum biraz. Çünkü videoları izlerken sıkıcı bir şekilde of bu nedir gibisinden yorumlar yaparak video izlemenizdense eğlenerek, daha böyle eğlenceli içerikler üreterek sizler için güzel şeyler hazırlayacağım. Umarım daha güzel videolar çıkartabiliriz. Siz de isteklerinizi yorumlara yazarak o şekilde belirtebilirsiniz. Canlı yayın şu anda açamıyorum arkadaşlar. Bu arada bilgisayarımda bir sıkıntı var. Ciddi manada ekran kartını yenilemem gerekiyor sanırım. Çünkü donuyor ara ara. Onun dışında bu videomuzu burada sonlandıralım artık. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak da dört x dört yüz cash etkinliğimiz, biliyorsunuz en başta da söylemiştik zaten. bin aboneye özel çekiliş yapacağız. Çekilişe katılabilmek için yapmanız gereken tek şey abone olmak. bin aboneye ulaştığımızda yayınlayacağımız video içerisinde talimatlara uyarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum.
Reaching for the stars.